Sizin toplum refahını arttırmaya yönelik, emeklilere yönelik ne gibi çalışmalarınız olur?
Şimdi emeklilerimizin durumunu biliyoruz. Şu anda asgari ücretin altında geçinmeye çalışan, 10 bin liralık bir maaşla geçinmeye çalışan emeklilerimiz mevcut. Biraz önce bahsettiğim kent marketlerde bir ekosistem kurmayı planlıyoruz. Bu ekosistemin de bir geliri olacak. Bu geliri de emeklilerimize, asgari ücretin altında maaş alan emeklilerimize her ay 3000 TL'lik harcama hakkı vererek onların bu durumuna biraz katkıda bulunmak istiyoruz. Yani her ay emeklilerimiz 3000 liralık gidip bu kent marketlerinde mutfak ihtiyaçlarını, ev ihtiyaçlarını alabileceklerdir. Bunun yanında emeklilerimiz, enflasyonist bir ortamdayız. Her şey dışarıda çok pahalı. Gidip bir yerde oturup yemek yiyecek, çay içecek imkanları da yok. Sosyal tesislerimizde de her ay 1000 TL'lik. Bunu hem gençlerimize hem emeklilerimize sağlayacağız. 1000 TL'lik bir harcama hakkı vereceğiz. Son olarak halk plajlarımızda her ay 2 defa ücretsiz giriş hakkı vereceğiz emeklilerimize.